Merhaba sevimli izleyiciler. Ben Leyla Penahlı. iki bin yirmi dört Eylül ayı burcu yorumları söylemek için sizlerle görüşe geldim. Benim sevimli yaylarım ve yükselen burcu olan yaylarım. Bakalım Eylül ayında sizi neler bekliyor? Eylül ayında güneş sizin tam da kariyer evinizde olacak. yirmi üç Eylül'e dek. Bu çok güzeldi. Sevimli yaylar çok güzel. Neden? Kariyer yani doğum haritasında onuncu tam pik zirve demekti ve orada olması sizin kariyerinizde, sizin işinizde, özel hayatınızda bir değişiklik, bir yenilik olacağını gösteriyor. Yani yeni işe başlamak isteyenler, kariyerde yükseliş, zirve, vazife yükselişi, biznesini artırmak isteyenler için çok güzel bir arefedir Eylül ayı ve öylece de evlilik, nişan, düğün. Neden? Çünkü Merkür gezegeni Ağustos ayında retroydu ve otuz Ağustos'tan sonra artık düz yönde ileride gelir. İletişim, konuşmak, birbirini anlamak daha iyi olacak ve Venüs'te, Merkür'de, Mars'ta bunlar hepsi düz yönde giderken her zaman söylüyorum evlilik, nişan, düğün çok uğurlu arefedir ve kariyer evinde artık e, bir düğün yapılıyor. Kızlık soy isminden e, eşinin soy ismine geçiyorsunuz. Yani burada güneş varsa tabii ki e, anne olmak, baba olmak, dede olmak veya babaanne, anneanne olmak bir vazife, bir statü. Hayatta tuttuğum bir statü ki ben şunu tutuyorum, ben buradayım yani şu vazifedeyim. İster işinizde müdür vazifesi, business vazifesi, kendi işiniz, kendi businessiniz veya herhangi bir işte toplu bir yerde sizin kariyerde yükselişiniz olabilir. Orada çünkü güneş var. Bak şöyle bir şeyler sizi bekliyor ve iki üç Eylül'de Başak Burcu'nda yeni ay olacak sizin onuncu evinizde yirmi üç Eylül'e dek ve iki Eylül'de ise Plüton gezegeni, oğlum ve ölüm gezegeni var oluşu gösteriyor ve yok oluşu gösterir ve fazla fazla veriyor, fazla fazla alıyor. Plüton gezegeni çok tehlikeli bir gezegen. Hem iyi anlamda hem de kötü anlamda. Ve e, Plüton gezegeni sizin ikinci evinize bir daha geri dönüyor. Yani yirmi Kasım'a kadar orada. Yani e, bütçenizi ayarlayın, işinizi ayarlayın, biznesinizi ayarlayın. Bir daha size e, son şansı veriyor. Yani bir şeyleri bitir, yekunlaştır, yarım kalmış işlerinizi. Çünkü yirmi, e, neredeyse bir e, on beş seneydi orada sizin ikinci evinizde tetikliyordu. Yani sizin bütçenizde, sizin işinizde belki de aksaklık oldu, belki de bazı şeyleri kaybettiniz siz e, yaylar. Ve sonunda yirmi Kasım'dan sonra ise E, Kova burcuna geçecek. Şimdi Oğlak burcuna geçtik. Kova burcuna artık yirmi sene Kova burcunda sizin üçüncü evinizde olacak. Abla, kardeşler, komşular, akrabalar evinde ve Plüton orada artık sizin hayatınızda bir daha ikinci evde olmayacak. Yani siz yaşadığınız yani insan hayatı ne kadar olur? yüz, yani yüzden o yana. Yani bu senede artık bir daha sizin e, ikinci evinizde olmayacak ve yirmi sene sizin üçüncü evinizde olacak. Ve üçüncü evde artık orada e, söylediğim bir e, size e, bol bol yani ev getirebilir, fazlasını abla kardeş getirebilir. Yani söylediğim gibi hem olum getirir, e, olmağı getirir, doğuşu getirir, doğulmak getirir ve e, ve maalesef ki e, ölüm de bu Plüton gezegeniyle bağlıdır. Bak böyle bir gezegendi ve fazlasıyla miras veriyor, fazlasıyla da alıyor. İnsanı müflis edir, her şeyi alır elinden, insan sıfırlanır. Plüton gezegeni öyle bir gezegendi ve e, sizin üçüncü evinizde olabilsin e, araba konusunda almak isteyenler araba alacaklar e, veya elektrik malzemeler alacaklar. Artık bu sonraki senelerde ben size söyleyeceğim. Ama şimdi konu yani sizin ikinci evinizle bağlı. Şu işleri siz bitirin, yekunlaştırın. Venüs gezegeni on birinci evinizde hayallerin gerçek olduğu bir sevgi, aşk gezegeni Venüs gezegeni on birinci evde ne gösterir? on birinci ev üçüncü evlilikte, on birinci ev e, arzulardı, real olduğu, yeni ideyalar, yeni fikirler ve orada Venüs varsa Venüs para getiriyor. Venüs sevgidir. Belki de siz toplu şekilde birinin düğününde iştirak edeceksiniz. Belki de toplu şekilde bir online'dan bir çıkış edeceksiniz. Ve birileri size aşık olabilir veya siz birilerine aşık olabilirsiniz veya siz düğünde birilerine tanış olabilirsiniz. Venüs varsa Venüs orada bayan da, bu erkek yaylara aitti. Yani siz olabilsin ki bir bayanla tanış olabilirsiniz. Bir toplu şekilde bir arkadaşlarınızın toplantısında, düğününde, nişanında şöyle bir e, gelecek hayat yoldaşınızla evleneceğiniz insanla siz tanış olabilirsiniz. Belki de siz e, bir biznes ortağınızla, bir iş kurduğunuz insanla tanış olabilirsiniz. Şöyle bir şeyler yaşanabilir. Ve e, belki de ne zamandan da bir e, fikriniz, ideyanız, layihəniz vardı ve o layihəni siz təqdim edeceksiniz ve o layihə ilə siz para kazanmağa başlayacaksınız. Çünkü Venüs paradır ve on birinci ev internetdir. Belki de siz internetlə siz para kazanmağa daha da bol bol müşteri, bol bol insanlarla siz bir eğitim vereceksiniz və yaxud da online bir eğitim, online bir kurslar ve siz oradan para akışı olabilir.
dört Eylül'de Mars gezegeni sizin sekizinci evinize geçiyor. Mars gezegeninin kendi evidir. Hem birinci ev hem sekizinci ev. Orada sizin belki de bir davanız var, mahkeme davanız, bir miras konusu olabilir, söz konusu. Siz eşinizle dikkatli olun çünkü karşı tarafın kazancı, karşı tarafın bütçesi, size yardım eden bir insanın bütçesinin söz konusu olacak. Mars da enerji, güçlü, cesarettir. Olabilsin ki nəsə bir ayın sekkizində yanlış anlaşılmamaz, anlaşılmazlık yaşayabilirsiniz. sekizində siz eşinizlə dikkatli olun. Herhangi bir münaqişəyə girmeyin. Neden? Çünkü karşıda ay tutulması var. Belki de o da tetikleyebilir. O yüzden çok dikkatli olun ve işte müdüriyetle dikkatli olun. Neden? Çünkü kariyer evinizde güneş var ve sekizi günü ailenizde gerginlik yaşayabilirsiniz ve söylediğim gibi ve o yani müdüriyyətinizlə də, istər ailənizlə də çalışın ki, bir ortaq noktaya gəlin. Yəni anlaşmaya çalışın var on səkkizi günündə ciddi bir konuyu konuşmayın. Ve on beşi ise tam tersine Venüs'le Jüpiter çok güzel bir iyi açıda olacak. Belki de bir e, iş teklifi size gelebilir. Belki de alabilirsiniz iş teklifi. Belki de ne zamandan beri beklediğiniz o iş teklifi size teklif olunabilir. Belki de yüksek maaşlı bir iş teklifi gelebilir sizin için. Çünkü kariyer eviniz söz konusudur. Ee, belki de e, siz birileri size evlilik teklifi edebilir. Çünkü Jüpiter bol bol mutluluk, bol bol şans demektir. Ve Venüs'le güzel açıda olursa sevgidir, aşktır, paradır. Ve size güzel bir evlilik, bir teklif gelebilir. Güzel bir e, yani e, belki de şu haberi siz bekliyordunuz. Güzel bir haber duyacaksınız siz. Ve on sekizinde, on sekiz Eylül'de ay belirlenmesi, ay tutulması olacak Balıklar Burcu'nda ve sizin dördüncü evinizde. Ve yukarı kariyer evinizde güneş var. Sizin dördüncü evinizde ay tutulması olacak ve ay tutulması bir şeyleri bitir, bir şeyleri yekunlaştır, tamamla. Ve size artık aydın olacak ki mesela ev algı satqısı olabilir, aydın olabilir, bir yere taşınmak, bir yere köçmek veya ev tikiyor, tiktirme, e, emlakçıyla konuşuyordunuz, ev tikilirdi artık bitecek, yekunlaşacak, tadilat edip bitti, yekunlaştı. Bir şeyler evinizde dizayn değişmek, mobilya değişmek, yani herhangi bir evinizle ilgili veya e, siz e, ta, e, Tatildeydiniz, bağ evindeydiniz ama şimdi artık e, yani köyden şehire, merkeze taşınacaksınız. E, yani işlemeye başlayacaksınız. Belki de siz e, bugüne kadar evde e, iş yapıyordunuz online'dan, internetle ve şimdi artık evde çalışmalar bitecek, yekünlaşacak. Yani evle ilgili bir konular bitecek ve size karanlık kalan konular, karanlık olan meseleler, sizden gizledilen meseleler artık size aydın olacak. Yani söylediğim gibi ev sakinleri de olabilir, evde olan insanlarla da herhangi bir konu olabilir veya evinizle umumen bir olan bir konu, gizli saklı olan bir konu aydın olacak size ve ay tutulması zamanı, ay belirlenmesi zamanı rüyalarınıza dikkat edin. Anlamlı rüyalar görebilirsiniz. Yani tüm burçlara söylüyorum, eləcə de sizlere ki e, sizin geleceğinizle ilgili bir işaretler görebilirsiniz. Ay belirlenmesi zamanı. Ee, yani söylediğim gibi bu akrabaların da olabilir konusu gizledilir sizden, e, size aydın olabilir. Yani evde, ailede, yuvanızda size yakın olan insanların konusu. Ve yirmi iki Eylül'de Güneş artık Terazi burcuna geçiyor ve sizin on birinci evinize. on birinci ev söylediğim gibi yani hayallerin gerçek olduğu ev. Venüs ise on ikinci eve geçiyor yirmi üç Eylül'de. O da yad memleket, yabancı vatandaşlık, kimlik almak, e, yad memleket olan konular ve e, hastaneler, e, tek kalmak, e, belki de e, sonbahar geliyor. Çünkü gece gündüz beraberliği yaşayacağız biz yirmi iki Eylül'de. Artık ondan sonra sonbahar geliyor ve olabilsin ki bir sonbahar, bir e, kış geliyor, bir kontrole gideceksiniz. E, doktorla bir randevulaşacaksınız. Yani bir şeyler, e, Venüs eğer on ikinci evde varsa iyi haberler duyacaksınız. Yani e, belki de kan tahlili vereceksiniz. Cevaplar çok iyi gelecek. Siz mutlu olacaksınız. Ve orada on ikinci evde sevdiğiniz bir şeyle bir e, ezoterik bir e, ders almak, e, şunlar meşgul, yoga ile meşgul olmak, belki de siz namaz kılmaya başlayacaksınız, bir dinle meşgul olacaksınız. Şöyle bir şeyler olabilir. Ve yirmi altısında Merkür gezegeni sizin on birinci evinize geçiyor. Ee, yeni dostlar, yeni arkadaşlar, yeni tanışlıklar, yeni e, iş teklifleri, yani fazlasıyla konuşma, iletişim olacak. Merkür çünkü konuşmak da, iletişim de, görüşler de, online'la, internetle, e, belki dostlarla siz online'la görüşler olacak, internetle, belki yad memleket, çünkü Venüs on ikinci evde de, belki yad memleketten size iş teklifi gelecek ve sizi ora davet edecekler. Şöyle bir şeyler olabilir. Bak belə sevimli yaylar. Ben Leyla Penahlı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenme düğmesini basmayı, fikirlerinizi yazmayı aşağıda unutmayın. Sağ olun, Allah amanında, gelen görüşlere dek.